Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Kurt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir gelişmeler var. Siz bu arada Tekila'nın resmini görüyorsunuz benimle. Şimdi de Bari ile Tekila'nın resmini görüyorsunuz. Şimdi gördüğünüz Tekila arkadaşlar. Bizim bir WhatsApp grubu vardı Tekila'yı aldığım çocuğu. Yani Tekila'nın kardeşleriyle o gruba resimleri göndermişler. Oradaki resimleri de çocuk bana gönderdi. Şimdi Tekila'nın kardeşlerini izleteceğim size arkadaşlar. Artık siz yorum yapın, en çok Tekila'ya benzeyen, en çok eden hangisi? Şu anki Tekila. Ondan sonra numaralara dikkat edin arkadaşlar. Her numara bir köpek oluyor yani. Şimdi geliyor. Bu Tekila'nın kardeşi. Renk olarak benim en çok benzettiğim Tekila'ya bu arkadaşlar. Ama bunun gözünün ikisinde de maske var. Yani renk olarak bu benim en çok benzettiğim. Güzel de olmuş maşallah. Bu da yine aynı köpek arkadaşlar. iki numara. Bakalım sırayla. Bayağı bir heyecanlandım ben de. Arkadaşlar bu gördüğünüz iki numara. Yanındakisi de üç numara. Şimdi o üçün de devamı gelecek. Bunlar sanırsam aynı kişi herhalde. Bak bu da o üç numara arkadaşlar. Bu da yüz olarak en çok Tekila'ya benzettiğim bu arkadaşlar. Hani maskesi olarak ama rengi Tekila'dan daha açık bunun. Bakın arkadaşlar bu da daha çok belli oluyor. Yüz olarak benziyor Tekila'ya ama rengi biraz daha açık. Hep Brindle tarzı herhalde renkler. Bak yine üç numara arkadaşlar. Burada aşırı Tekila'ya benziyor. Sadece biraz daha renk, sırt rengi böyle siyahsım gibi. Ama güzel maşallah bu da. Bu da dört numara arkadaşlar. Bu da çok biraz daha Tekila'nın açık rengi ama yüzündeki maske daha açık. Tekila'nın gözünün bir tanesi komple maske biliyorsunuz. Yine aynı köpek. Gözleri çok güzelmiş bu arada. İnanın ben de sizin kadar heyecanlıyım şu an. Çok heyecanlandım. Bu da beş numara arkadaşlar. Grupta o çocuk arkadaşlar kilolarını falan sormuşlar. Şu an en yüksek, en iri olan Tekila işlerinde. Diğerleri hepsi de Tekila'dan daha kısa. Çocuk bedenlerinde yollamıştı. Şu an aklımda yok arkadaşlar. Bu da yine aynı beş numara. Yine beş numara arkadaşlar. En çok hoşuma giden de bu oldu arkadaşlar. Ceylan gibi ne kadar güzel. Bakar mısınız maşallah. Bilmiyorum yani alsam ya Tekile'yi ya bunu alırdım yine işlerinde. En çok hoşuma giden Tekile ile bu oldu. Bu da yedi numara arkadaşlar. Bunun fazla resmi yok. Tek bu şekilde var. O yüzden fazlasını koyamadım arkadaşlar.
Ost.
Evet arkadaşlar, videoda izlediğinizde son tekila. Bu da yine tekila. Bu videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Bay bay.